İlk önce sizi tanıyalım. Nereden geldiniz, niçin geldiniz bize anlatır mısınız?
Londra Said Nursi Camisi'nden görevli olarak İHO Ebrar'dan geldim deprem bölgesine. Rabbim depremde hayatını kaybedenlere rahmet eylesin, yaralılara hayırlı şifalar versin, sağ kalanlara sağlık, sıhhat, selamet versin, sabır versin. Londra'dan Diyarbakır'a geldik, oradan Antakya'ya geçtik, oradan İskenderun'a ve son durağımız şu anda Malatya'dayız. Gerçekten yardım gerekiyor. İnsanların yardım etmelerini tavsiye ediyorum. Londra Said Nursi Camisi'nin bayan kolları adına iftar programını düzenledik birkaç yerde. Son durağımız da buradadır. Burada inşallah sonlandıracağız. Allah-u Teala yardımda bulunanlardan razı olsun.
Özür dilerim. Şüphesini oradan alayım. Şüphesini yelek kaybolmasın.
Telefon zapt.
Dışarıda masa var mıydı dışarıda? Tamam. Kalova ve işine.
Şöyle biz Bingöl Merkez Elmalı Köyü'nde Elmalı İyilik Hareketi adına geldik. Kendi köyümüzde bacılarımızın, ablalarımızın kendi elleriyle yaptıkları böreklerdir, çöreklerdir, pastalardır, tatlılardır. Biz burada şunu düşündük. Geçen seneki bu depremzedeler kendi evlerinde bunların en güzellerini yapmışlardı. Bu sene yapamamışlar depremden dolayı. Bunu düşündük. İşte çiğ köfte, tatlı ekstradan kendi evlerimizde, kendi şeylerimizde, imkanlarımızda Bingöl Elmalı Köyü'nden geldik buraya kadar. Biz Bingöl'de gelirken Umut Kervan'daki yetkililerle görüştük. Onlar bize burada yardımcı oldular, bize yer verdiler, çadırlarda yer verdiler. Onlar vasıtalarıyla Allah razı olsun kendilerinde. Onların burada zaten faaliyetleri devam ediyor. Bize de bir akşam yardımcı oldular. Biz de onların vasıtasıyla burada dağıtıyoruz Malatya'da.
Çocuğa verin, ben beklemiyorum, gideceğim yani. Çocuk adam.